Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı çok kolay, çok lezzetli ve ağzınızda dağılan muz, bisküvi ve fındık karışımının o muhteşem tadı ile başınızı döndürecek bir lezzete kavuşturacak tatlının tarifini vereceğim. Evde kalan ezik muzlardan, fazla olgunlaşmış hatta siyahlaşmaya başlamış muzlardan çok kolay, hayatınızda yiyeceğiniz en lezzetli tatlılardan biri olabilir bu. Fırını kullanmadan, ateşe değdirmeden pratik bir şekilde 5 dakikada hazırlayabileceğiniz bir tatlı. Muzlarınız ne kadar ezilmiş, kararmış ve yumuşamış olursa o kadar lezzetli bir tatlı oluyor. Malzemeler açıklama bölümünde yazıyor. Vakit kaybetmeden tarifimize geçelim. Öncelikle muzları çatal ve benzeri bir aparatla eziyoruz. Rondodan geçirdiğimiz pötibör bisküvilerimizi de ekleyip bir tatlı kaşığı tarçın ve son olarak 100 gram rondodan geçirilmiş incecik fındıklarımızı da ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Biraz daha güzel olması için evde çifte kavrulmuş koyu renkte pötibör bisküvi de vardı. Onu da ekledim. Hepsini karıştırıp bir kaşık yardımıyla top top porsiyonladım. Son olarak üzerine çikolata sosu da ekliyorum ve ağzınızda dağılan muz, bisküvi ve fındık karışımının o muhteşem tadı artık hazır. Tarifimizi buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, abone butonunun yanından bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Videomuzu beğenir ve sevdiklerinizle paylaşırsanız bu sayede kanalımıza destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.